Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben birazdan Çetinkaya'ya gideceğim top oynamaya. Sizlere <laughs> sizlere yeni videolar çekeceğim tabii ki. otuz abone oluyoruz yavaş yavaş. Sizlere yeni videolar çekmeye başlayacağım artık. Bugün bugün Çetinkaya'ya gideceğim. Üstümde gördüğünüz gibi Çetinkaya forması var. Kramponlarımı pek gösterememiştim. Şöyle güzel Çetinkaya şeyim şeyim. Evet arkadaşlar, ben sizi Çetinkaya'ya gitmek için bir video çekiyorum. E, turnuva videomuzu maalesef çekemedim. Şampiyon olduk, kupayı kaldırdık. Onu başka bir gün sizlere atacağım. Eğer bir video çektiyse. E, yeni bir video çektim. Onu atacağım yarın. Merak etmeyin, canlı yayın da açacağım sizlere. Canlı yayınımız bir hafta sonra. Sizi bekliyorum saat üçte. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Allah'a emanet olun.